Olay nokta com nokta tr'den herkese mutlu günler. Finale hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Bursaspor'daki son gelişmeleri konuşacağız. Yeşil Beyazlar ikincilik Beyaz Grup onuncu hafta maçında deplasmanda lig sonuncusu Bayburt Özel İdare Spor'a iki sıfır mağlup olarak büyük hayal kırıklığı yarattı. Bu maçın detaylarını konuşacağız. Onun dışında bildiğiniz üzere Bursaspor Kongresi öncesinde aday çıkmadı ve mevcut yönetimin altı ayda devam etmesine yönelik durum söz konusu ortaya çıktı. Bu gelişmeleri değerlendireceğiz. Perşembe günü Divan Kurulu toplanıyor. Orada önemli gelişmelerin yaşanmasını bekliyoruz. Ayrıca Yönetim Kurulu'nun bugün akşam saatlerinde Özlüce'de yönetim kurulu toplantısı var. Orada da kongre ile ilgili gelişmelerin, yeni gelişmelerin yaşanmasını bekliyoruz. Hangi adımların atılacağını da merak ediyoruz. Yanımda Olay Medya Spor yazarı sevgili Erdal Akçay var. Erdal abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Öncelikle nasılsın? Nasıl bir e, haftaya e, başlıyoruz? Yine kötü bir haftaya başlıyoruz Bursaspor'da yaşanan gelişmelerden dolayı.
Ee,
E, neler söylemek istersin?
doğru. Yani e, Bursaspor'da işlere gitmeyince e, tabii ki moral motivasyonu düşüyor.
Evet, maalesef.
Bütün şehirde olduğu gibi bizi de etkilediği bir gerçek.
Hı hı.
E, bu şehir Bursaspor'la yaşıyor. E, takım kazandığında şehirde herkes mutlu, yüzünde gülücükler esiyor pazartesiden itibaren ama aksi sonuçlarda da herkesi karalar bağlıyor.
Maalesef.
Ne yazık ki e, bu günler işte o karalar bağlanan günler. E, beklenmedik şeyler yaşanıyor Bursaspor'da aslında baktığımızda son yıllarda hiç de istenmeyen bir durum söz konusu. E, Bayburt deplasmanına takım giderken herkes farklı bir galibiyet bekliyordu. Yani bu bir gerçek çünkü ligin son sırasında yer alan bir takım ama şunu biz hep unutuyoruz.
Hı hı.
Evet, Bursaspor markası büyük bir marka. Bu şehrin e, yüz akı ama e, ne yazık ki özellikle bu sezon bir e, futbol takımından bahsedemiyoruz. Nedeni de şu, geçen sezon birincilikten düşmesinin ardından tüm yabancı oyuncuları kural gereği takımdan ayrılmış. En önemli oyuncuları başka takımların yolunu tutmuş. Kimse kalmamış kulüpte ve altyapı oyuncularıyla bir e, mücadele veriliyor burada. E, teknik direktör Tahsin Tam göreve getirildi. Sportif direktör İsmail Ertekin yönetiminde yeni bir oluşum e, var. Şimdi sahaya çıkan bak takıma baktığımızda e, Genç oyuncular, altyapıda bile kendi yaş, birlikte oynamamış isimler e, Bursaspor A takımın formasıyla e, Büyükşehir Belediye Stadı'nda ya da deplasmanlarda e, A takımı için mücadele veriyor. E, ama ne yazık ki genç oyuncuların işte o performansındaki o dalgalanma e, Bursaspor'un bugünkü başarısızlığının temel nedenlerinden biri.
Hı hı.
Evet, bütün camia genç oyunculardan daha çok mücadele istiyor ama ne yazık ki e, sahada bunun uygulamasını göremiyoruz. E, Bayburt maçında daha diri bir Bursaspor görmeyi çok arzuladık ama dediğim gibi mesela evet, iç sahadaki son Tarsus maçına baktığımızda evet pozisyonlar da verdi Bursaspor ama o maçta çok coşkuluydu.
Çok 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 enteresandı abi yani çok isteksiz bir takım gördük. Sanki
Takım çok net pozisyonlara girdi.
evet. Hı hı.
Yani galibiyeti kaçıran taraf oldu. Uzatmada beraberlik golünü yiyerek iki puan bıraktı. Belki o maçın acaba moral bozukluğu mu oldu diyeceğim ama e, Bursaspor iç sahayla deplasmanda ne yazık ki siyahla beyaz kadar farklı iki görüntü sergiliyor.
Hı hı.
İç sahada e, taraftarın verdiği o destekle ve belki taraftarın önünden e, boynu bükük ayrılmamak için daha farklı bir mücadele verilirken deplasmanlarda yokları oynadığı bir gerçek Bursaspor.
Hı hı. Ama bu kadar, bu kadar fark olması da abi ne bileyim çok garip geliyor bana bu kadar.
Çünkü yani buna bir çözüm bulmak lazım Emre. Çünkü beş deplasmana gidiyorsunuz, sadece bir puan alabildin.
Evet.
O da Ankaraspor deplasmanında galibiyeti koruyamayıp mağlup oldun.
Ankara.
Yani çok kötü maçlar kaybediyor Bursaspor gerçekten. E, lig ilerledikçe daha da zor günler bekleyecek Bursaspor'u. Bu gerçek çünkü dört takım küme düşüyor. E, Bursaspor'un dışında her takım her takımın bir hedefi var.
Hı hı.
E, Bursaspor'un hedefi ise varoluş mücadelesi veriyor. Bunu bir kabul etmek lazım. E, ama gerçekten iş çok zor. Çünkü e, yönetimsel sıkıntılar var. Teknik heyet konusunda sıkıntılar var. E, futbolcu grubunun sıkıntıları var.
Hı hı.
E, taraftarın farklı beklentileri var. E, bir grup yönetim istifa dedi. Bir grup şimdi teknik direktör gitsin diyor. E, takımda üç tane e, deneyimli isim var. Bu oyunculara karşı tepkiler var. Yani bir Bursaspor'un bir sakinliğe ihtiyacı var aslında camia olarak. Yani şimdi transfer tahtamız kapalı. Şu an kadroya yeni bir isim alamayacağımıza göre altyapının dışında o zaman bazı şeyleri de sineye çekmek lazım.
En azından ocağa kadar hani bu kadroyla devam edeceğiz yani bu kesin.
Yani şimdi FIFA'dan gelen iki dönem transfer yasağı da var.
Hı hı.
Bu kalkabilecek mi?
Çok zor ihtimal olarak gözüküyor.
Kasa gidilecek yani e, Luka Çapa'nın borcu, Matavz'ın, bunların ofosunun, borçların, namın ödenince belki e, önü açılabilir Bursaspor ama yani Ocak'ta açılmasının e, garantisi yok.
Hı hı. Ofos. Evet.
E, bu nedenle bence Camia, özellikle taraftar biraz daha hoşgörülü olması lazım. Oyunculara e, yapılan protestolar e, ters tepmeye başlayabilir. İşte yani evet, maçtan sonra Bayburt'ta tepkiler oldu. Taraftarın tepkisi vardı takıma. E, sportif direktör İsmail Erteken taraftarın yanına giderek onları sakinleştirmeye çalıştı.
Hı hı.
Yani şimdi iç sahada bu hafta İnegölspor maçı var. Yani o maçtaki sonuca göre taraftarda büyük bir patlama olur mu? Ee, olursa işin boyutu nereye gider? Onların hepsi Bursaspor için dezavantaj. Yani bu, bu takım bu sezonu bu kadroyla çıkaracak gibi duruyor. E o zaman e, başka Bursaspor yok deniyorsa e, biraz da taraftar sabredecek. Yani acıyı içine atacak. Takımı en azından oyuncuları desteklemese de takımını desteklesin. Yani bireysel anlamda hiçbir futbolcuya destek vermek ya da sevgi göstermesi bulunmak zorunda değil taraftar ama Bursaspor armasına sahip çıkması lazım.
Hı hı.
Bu armanın yere düşmemesi için herkesin sorumluluk alması lazım. Öyle günlerden geçiyor bu camia. Başka türlü çok daha üzücü bir tabloyla karşılaşabiliriz ki bu defa da bunun da geri dönüşü olmayabilir.
Hı hı, kesinlikle. Ya aslında e, yine Bayburt maçına döneceğim. O maçla ilgili sen de söyledin, Tahsin Hoca'ya da hani e, özellikle sosyal medyada çok tepki vardı. E, o da muhakkak maçtan sonra gerekli uyarıları yapmıştır. E, ama e, onunla ilgili e, sen neler düşünüyorsun Tahsin Hoca'yla, hani yollar ayrılmalı mı? Şahsen ben biraz daha devam edilmesi kanaatindeyim. Yani kim gelirse gelsin durum ortada, yani bir şey çok bir şey de değişmeyecek açıkçası.
Şimdi
E,
Emre, yani dedim ya, sakin olmak lazım biraz.
evet.
Yani e, tabii ki Tahsin Tam da teknik ekibiyle birlikte bir e, değerlendirme yapacaktır.
Hı hı.
Yani biz nerede hata yapıyoruz? Neden böyle işler bu kadar kötü gidiyor? Bunların hesabını bir değerlendirmesini yapacaktır. Çünkü söylenen şu, geçen hafta da bildiri yayınlandı biliyorsunuz.
Evet.
İşte futbolcular çok gereksiz bir bildiriydi. Maçtan önce bunu eleştirmediysek maç olduğu içindi.
Evet.
Çünkü yani futbol takımı, oyuncuları e, yönetimsel problemlere hiç girmemesi lazım. Siz sahaya odaklanın. Sizin göreviniz for, formayı giyip sahada rakibinize mücadele etmek.
Bursaspor'u en iyi şekilde temsil etmek sahada.
Yani kongre bu camianın, kongre genel kurul üyelerinin sorunu.
Hı hı.
Yani o topa hiç girmemeleri lazımdı. O akıl hocaları kimse bir kere sınıfta kaldı. Gerçek. E, futbolcuları da e, kendi sosyal medya hesaplarından yayınladılar bunu. Yani böyle bir açıklama yapmalarına hiç gerek yoktu ve yerinde değildi.
Hı hı.
Çünkü ne oldu? Sen gittin Bayburt'a gittin.
Tepkiler şimdi onlara geldi. Bayburt son sıradaki takıma yenildin.
Bayburt maçında e, koskoca sezon iki gol atmış takımdan iki gol yedin ve iki sıfır mağlup olarak evine döndün. E, Ve pozisyon olarak düşme hattına geriledin.
Hı hı.
Yani sen sahaya odaklan kardeşim. Bırak yani yönetimi, bu şehri yönetenler, divan kurulu üyeleri, genel kurul üyeleri onlar düşünsün. Yani Bursaspor'u başkan bulmak, yönetim bulmak onların görevi, futbolcuların değil. Bir kere burada bir ayrım yapmak lazım. Herkes işini yapsın. Başkan başkanlığını, yönetici yöneticini, tek, teknik heyet teknik heyetini, futbolcu da sahaya çıkıp futbol oynasın yani. Karışmasın başka bir şey. Zaten Bursaspor'a son yıllardaki bu e, erozyonun sebebi, başlıca sebebi herkesin her şeyi, her işi yapmasından kaynaklanıyor. E, taraftar başkan arıyor, e, yönetim arıyor. E, futbolcu yok bu yönetim iyi başkası gelmesin diyor. Yani böyle şeyler olamaz. Yani ne yazık ki bunların ağır faturasını ödüyor Bursaspor. E, şimdi bakıyorsun futbolcuların yaptığı büyük bir yanlış ama onları mutlaka birileri yönlendirdi. Ya bu teknik heyetten mi oldu? Yönetim içinden mi oldu? O da ortaya çıkacaktır. Hı. Ama yanlış bir hamle yapıldığı bir gerçek. Boşu boşuna ipler gerildi taraftarla takım arasında. E şimdi e, geri dönüşü olmayan hareketlere fazla girmemek lazım. Çünkü kaybeden Bursaspor oluyor. Yani sağ, futbolcular belki acaba e, Bayburt maçındaki oyun e, istenilen performansı sergileyememenin bir nedeni de o muydu acaba? Onu da düşünmeye başladım. Çünkü e, o tepki e, yayınladıkları bildiriden sonra hem sosyal medyadan hem de farklı kanallardan birçok eleştiri aldılar.
Belki de.
Bu da etkilemiş de olabilir takımı yani bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama yanlış bir adım atıldığı bir gerçek. Bursaspor e, zorlu bir süreçten geçiyor gerçekten. Şimdi baktığımızda Ömer Furkan Banaz yönetimi tribünlerden gelen tepki üzerine Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da talimatıyla olağanüstü kongre kararı aldı. Bu gerçek. Bunu herkes de biliyor. E, ama camiayı toparlayacak bir başkan adayı çıkmadı. Çıkmak isteyenler oldu mu? Oldu ama onlar da yine Bursaspor'dan nemalanmaya çalışanlardı. Bunun da bir şekilde önüne geçildi ve doğru da yapıldı aslında. Yani Bursaspor'un artık kaybedecek bir günü dahi yok. Yani olağanüstü kongre kararı şu an şimdilik rafa kalktı. Ben e, Ömer Furkan Banaz yönetiminde en azından Divan Kurulu ve Profesyonel Futbolcular Derneği'nin birlikte yürüteceği çalışmanın sonucunu görene kadar kongre kararı, ikinci bir kongre kararı alacağını düşünmüyorum. Yani erken kongre kararı Bursaspor'a şu an bir fayda getirmez. Tam tersi daha da büyük zarar getirir. E, kulübü kaosa sürükler. Bir belirsizliğe doğru götürür. Bu nedenle e, zaman kazanma adına ben Yönetimin böyle bir adım atacağını düşünmüyorum. Yani kongre, ufukta bir kongre beklemiyorum.
Hı hı.
Zaten tüzük gereği en fazla altı ay daha görevde kalabiliyor.
Bu da sezon sonuna kadar. Yani Nisan ayının sonu falan oluyor.
Sezon sonu olabilir, yani Nisan olabilir. Yani bu Şubat'ta, Mart'ta da kongre yapabilirsiniz.
Nisan, Nisan, Mayıs. Hı hı.
Ama işte önemli olan burada e, şimdi Perşembe günü biliyorsun divan kurulu toplantısı da var.
Evet.
Bu divan kurulu e, gerçekten önemli bir toplantı olacak.
Evet. Oradan da bazı mesajlar çıkabilir, evet.
E, kararlar çıkacak, mesajlar çıkacak. E, Ömer Furkan Banaz e, orada kulübün son durumu ile ilgili e, hem üyeleri hem de camiayı bilgilendirecek e, ve bir yol haritası verilecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani bundan sonraki süreçte e, Bursaspor bu üzerindeki borç kamburundan nasıl kurtulur, e, nasıl bir yönetim oluşması gerektiği konusunda bir e, yol haritası belli olacak. Ardından e, Divan Kurulu Başkanı Galip Sakter ekibiyle birlikte e, şehirde önemli ziyaretlerde bulunacak, bir temaslarda bulunacak.
Hı hı.
Yani bir yeni yönetim arayışı başlıyor aslında. Perşembe günkü e, Divan Kurulu toplantısının ardından bu harekete geçirilmiş olacak.
Hı hı.
Yani e, çünkü birilerinin çıkmasını beklemekle Bursaspor için büyük bir zaman kaybı.
Şu an o durumda değiliz. Yani hiç değiliz.
O, tabii ki. E, rekabet, yönetimsel rekabetin değil, güçlerin birleşeceği bir dönem lazım Bursaspor için. E, bu da Perşembe'den sonra başlayacaktır diye düşünüyorum. Profesyonel Futbolcular Derneği'nin de bu, bu konuda çalışmaları var.
Hı hı.
Yani Bursaspor'u sahipsiz bırakmama adına Sinan Bir önderliğinde bir liste çalışması vardı ama e, gerek kalmadı buna. Çünkü beklenen birkaç aday vardı. Onlar çıkmadığı için onlar da geri plana kalarak çalışmaları alttan yürütmeye devam edecekler.
Hı hı.
Ben önümüzdeki süreçte bu son şansı bu şehrin olumlu değerlendireceğini düşünüyorum. Bir başkan ve yönetimin etrafında bir kenetlenme olacaktır. Yani çünkü önümüzde bir sonuçta bir kongre var.
Hı hı.
Yani bu üç ay sonra da olabilir ama en geç altı ay içinde bir kongre yapacaksak güçlü bir yönetim ve problemleri aşabilecek bir yönetim, şehirden destek alabilecek bir yönetim mutlaka çıkaracak bu şehir. Başka da çaresi yok. Yani bunu yaptığımız görüşmelerde, birebir görüşmeler de yaptım e, camiada önemli kişilerle. E, bu konuda en azından bir niyet var. Ama yapılacak görüşmelerden sonra bu tablo nasıl şekillenir onu da hep birlikte göreceğiz. Teknik heyet konusuna gelecek olursak en başta onu sormuştum. Ben bu kongre belirsizliğin olduğu bir ortamda e, ve transfer tahtası kapalıyken bir teknik adam değişikliğine gidileceğini düşünmüyorum açıkçası. Kimi getireceksin? Yani bu, şimdi İsmail Ertekin de e, Tahsin Tam da e, herhangi bir ücret talep etmeden bu kulüpte hizmet etmeye çalışıyor.
Hı hı.
E, göndersin gidebilirler. Bugün istifa edip gidebilir Tahsin Tam ama getireceğiniz kişiye ne vereceksiniz?
Hı hı.
Yine aynı oyuncu grubu.
Yani şimdi o
Değişen bir şey olmayacak. Ee, Bu nedenle ben Tahsin Tam'ın geçmiş hatalardan da ders, gerekli dersleri çıkararak e, bu haftadan itibaren e, yeni bir sayfa açacağını, takımı toparlama anlamında bunu söylüyorum.
Hı hı.
E, bunu bekliyorum. Açacağını da bek- e, umut ediyorum. E, en azından devre arasına kadar olmadık yeni kongreye kadar bu sürecin böyle gideceğini bekliyorum, düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, tabii bu arada önemli olan Bursaspor'un ilk, ilk önce ligde kalmayı garantileyecek puanlara mutlaka ulaşması lazım.
Yani fark açılmaması lazım yukarısıyla.
Tabii elbette.
Yani haftalar geçtikçe e, sıkıntı var.
Çünkü alt taraftan dört takımın düşeceğini düşündüğümüzde e, bu bence bu daha bir önemli şu an.
Hı hı.
Bursaspor'un bu ligde yaşaması lazım ki e, yapılacak hamlelerle bir üst lige doğru ilerleyebilsin.
Hı hı.
Yani bu, bu ligden de düştükten sonra e, o bu defa planlar tamamen değişir.
Evet. Çok farklı şeyler de konuşulmaya başlanır. Ee, tabii ki e, yani zor bir süreç. Şimdi İnegölspor'la oynayacak Bursaspor. Hani belki önceden kupada karşılaşıyordu. Ee, kendi ilçesinin takımıyla Bursaspor.
Evet.
Bu kez lig mücadelesinde bulunacaklar. Aralarında da iki puan fark var.
Evet.
İnegölspor'da bir kan değişikliğine gitti. E, Taşkın Güngör'ü getirdikten sonra ilk maçlarını kazandılar. Onlar da nefes aldılar. Pazar günü zorlu bir mücadele Bursaspor'u bekliyor. Çünkü rakip o değişim rüzgarını arkasına almış bir şekilde geliyor. Rakip de demeyeyim, İnegölspor da bizim şehrimizin takımı. Hani Bursaspor açısından baktığımızda söylüyorum.
Evet.
Ee, zor bir maç olacak ama e, taraftar desteğinin en çok olması gereken durumlardan birini e, birinde olduğunu düşün, olduğumuzu düşünüyorum. O açıdan baktığımızda sen İnegölspor maçında e, ne e, umut ediyorsun abi? Bursa, Bursaspor açısından.
Şimdi Bursaspor için Emre bu, bu sezon her maç zor.
Hı hı.
Yani mücadele etmediğiniz müddetçe her maçı kaybede, kaybedebilirsiniz Bursaspor. Yani Bursaspor Bursaspor herkesi yenebilir, herkese yenilebilir.
Bayburt'ta gördük. En yakın örneği var Bayburt'ta gördük.
Öyle bir takım.
Ya altı, altı tane attın.
Yani evet, tabii ki yani işte baktığımızda en iki beraberlik son beş maçta, son altı haftada iki beraberlik alabildi bu takım.
Sonra üç maçı kaybettin mesela, yani sıkıntılı. Evet.
Ama hepsini de kazanabilirdi de. Öyle bir oyun da vardı sahada. Bu Ahmet maçı dahil. İşte daha sıfır sıfır iken Kubilay'ın şutunun direkten dönmesi gibi, rakibe verilen kırmızı kartlar, penaltı gibi düşünürsek yani her maçta bu fırsatları yakalıyor ama Bursaspor'un en büyük sıkıntısı Enver Cenk Şahin dışında iş bitirici bir oyuncuya sahip değil.
Evet. Hı hı.
Yani ikinci bir oyuncu yok.
Hı hı.
Enver Cenk Şahin oynarsa Bursaspor bir şeyler yapıyor. Oynamazsa da sahada kaybolup gidiyor.
Ki Bayburt'ta da sahadaydı ama o oyun üstünlüğünü bir türlü almayınca.
İşte oynaması lazım. İşte oynarsa dedim ya, oynaması forma giymesi anlamına gelmiyor.
Evet. Tabii tabii. Saha içinde de.
Alıp sahaya çıktığında o liderlik yapıp takımı ileri taşıması. Yani Kara, e, bak, baktığımızda Bayburt deplasmanında gerçekten kara bir gün yaşadık. Yani pozisyona giremeyen, hücuma çıkamayan, ne yaptığını bilmeyen bir takım.
Hayalet, hayalet, hayalet gibi bir takım yani.
Sanki Bursaspor futbol takımı sahada yoktu.
Hı.
Yani bu kadar kötü bir Bursaspor bu sezon hiç görmedik.
Hı hı.
Umarım bir daha da görmeyiz. Yani bu nedenle bu Bayburt maçından hem teknik heyetin hem de futbolcuların derslerini fazlasıyla alması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani İnegölspor'la gerçekten e, önemli bir maça çıkacak Bursaspor. İç sahada oynaması, taraftarın önünde oynaması avantaj. Ama mücadele etmeden hiçbir maç kazanılmıyor.
Evet.
E, kazanmanın için de sahaya çıktığında son dakikaya kadar o mücadeleyi sergilemen gerekiyor.
Gol yesen de. Biz gol yedince zaten hemen demoralize olan bir takımız.
Gol yesen de fark etmez. Çok çabuk dağılan bir takım.
Ya evet.
Bunu artık o kral, kırılganlıklardan e, kurtulması lazım bu takımın ve genç oyuncuların da artık e, ligin onuncu haftasına geldik. Yani e, dokuz maç oynamışsınız. Artık üzerine koymanız lazım. Yani bakıyorsunuz bazı genç oyuncular e, herhalde erken havaya girdiler. Ben oldum havasına girdikleri için performansları geriye gitmeye başladı.
O en kötüsü zaten.
Artık onların da bir aynaya baksın, bakmaları lazım.
Hı hı. Umarız gerekli dersleri çıkartırlar onlar da yani.
E, mutlaka yani e, sürekli forma giyiyor, giyen oyunculara bakıyorsunuz. Sonradan görev alanlara bakıyorsunuz ama bir adım ilerleyemiyorsanız o zaman biraz da sıkıntıyı teknik heyette değil de formayı giyen oyuncularda bulmak lazım.
Hı hı. Bir aynaya da bakmak lazım tabii ki.
E, bakacaksın tabii ki. Yani e, Bursaspor A takım formasını giyme şerefine erdiyseniz sahaya çıktığınızda hele hele sonradan oyuna girenler için de söyleyeyim. O on dakika, yirmi dakika, kaç dakika süre alıyorsanız işte nefesiniz yettiği kadar koşmanız lazım. Ama bunu bakıyorsunuz sanki hiç sahaya çıkmamış gibi böyle eli belinde gezen oyuncular var.
Ya bazen halı saha maçlarında bile biz daha ciddiyetle <laughs> bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Yani ciddiyet. Yani ciddi olmak zorundasın.
Biraz daha yapmak lazım.
Yani ciddiyetin olmadığı yerde bir başarı söz konusu değil. Ama gerçekten pazar günü çok güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum ben.
Evet.
İnegölspor'da ilk kez resmi maçta, lig maçında Bursaspor'la karşılaşacak.
Lig maçında evet.
Onlar da bu sezon için büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorlar aslında. Direkt çıkma anlamında bir kadro oluşturdular. Teknik ekibiyle önce Şaban Yıldırım'la biliyorsun geçen sezondan devam etmişti ama işte istenilen sonuçlar gelmeyince orada da taraftar baskısıyla bir teknik adam değişimine gidildi.
Hı hı.
Taşkın Gün, Güngör'de üçüncü kez İnegölspor'u çalıştırıyor.
Evet.
İnegöl'ün evladı bilinen bir isim.
Hı hı.
Gerçekten iki teknik adamın da savaşı olacak. Ama bakalım göreceğiz. Bursaspor Ev sahibi olmanın avantajını kullanabilecek mi? Onu da pazar akşamı hep beraber göreceğiz.
Kesinlikle. Pazar akşamı tabii başka bir önemli maç daha var Bursa'da. Frutti Extra Bursaspor biliyorsun abi. Hem Basketbol Süper Ligi'nde üçte üç yaptı. Euro Cup'ta ilk maçını kazandı.
Aman nazar değmesin.
Ee, yarın da çok önemli bir maça çıkacak Euro Cup'ta. Şimdiden başarılar dileyelim Frutti Extra Bursaspor'a. Pazar günü de ligde Anadolu Efes'i konuk edecek. E, futbol maçı saat on dokuzda, basketbol maçı da saat on sekizde. O da Bursa'da.
Evet.
Yani bunu da nasıl denk getiriyorlar yani bilmiyorum. Ee, her zaman Anadolu Efes on beş otuz, on üç otuz falan oynar. Bu maçı da on sekize koymuşlar. Bursaspor futbol maçıyla çakışıyor. Ee, tabii burada destek konusunda taraftarlar da biraz ikiye bölünmüş durumda açıkçası.
Ya işte
Ben de sosyal medyadan bakıyorum. Ee, göründüğü üzere şu anda saatlerde bir değişiklik olmayacak.
öyle gözüküyor.
Yani öyle bir sinyal de almadık zaten. Ee, o maç, o maçın da biraz futbol maçının etkisi olabilir diye düşünüyorum taraftar sayısı bakımından.
Yayın olabilir, olabilir.
Hem sen Frutti Extra Bursaspor'la ilgili ne söylersin hem de bu maçla ilgili.
Taraftar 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 ne yazık ki ikiye bölünecek. Yani bu yayın konusunda gerçekten e, maç saatleriyle ilgili federasyonlar arasında bir iletişim kopukluğu var yani. Ama Bursaspor'un da bence yani orada daha açıklandığı gün buna itiraz etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü futbol programı daha önce açıklandı.
Evet.
E, basketbolun programı sonradan açıklandığı için bence e, keşke e, ama işte kulüp basketbol kulübüyle kulübü diyeceğiz çünkü o da farklı bir dernek olarak geçiyor.
İlk Hı hı. Tabii.
E, futbol kulübün arasında yönetimsel bir iletişimsizlik olduğu ortaya çıkıyor burada. Yani en azından e, işte bu işleri takip edecek birileri olsa hemen daha bakın Bursaspor'un Niagara Spor maçı var.
Hemen bir uyarıyla belki bir şeyler başvuru yapılabilir yani bu federasyona.
Basketbol maçımızın tarihini, saatini ona göre ayarlatalım denebilirdi. Yani en azından şimdi günü değişmeyebilir.
Hı hı.
Ama saate değişebilirdi. Yani ya futbol takımının aldırabiliyorsan erkene ya da basketbol takımını erkene aldırabilirdin. Şimdi iki, tak, iki maçın aynı hemen hemen aynı saatlerde başlaması tribünlerin bölünmesine neden olacak. Yani iki tarafa da taraftar lazım.
Evet.
Desteği taraftarla desteği lazım ama ikisi de biraz feragat edecek herhalde. E, maça giden az sayıdaki taraftar iki, herkes ikişer kişilik bağıracak, destek verecek.
Aynen öyle.
O göre öyle gözüküyor ama en azından bundan sonra bu tür çakışmaların olmaması için de bence federasyonlarla irtibatı sağlam tutmakta fayda var.
Hı hı. Kesinlikle ben de katılıyorum. Umarız e, haftayı güzel bir şekilde kapatırız. E, hem Bursaspor hem de Bursa takımları özelinde diyelim. E, değerli yorumların için teşekkür ederim abi.
Bu arada Karacabey Belediyespor'da es geçmeyelim.
Ağzına sağlık. Karacabey Belediyespor zaten e, evet.
Biliyorum onu yarın konuşacaksınız belki ama gerçekten e, çok önemli işlere imza atıyor.
<laughs>
E, gidip Hatay'da oynanan maçta lideri İskender İskender'in Spor'u bir sıfır yenip liderlik liderlik koltuğunda devralması bence önemli bir başarı.
Liderliği söküp aldılar.
Umarım sezon sonuna kadar bu başarıları devam eder. Hep zirvede kalırlar.
İnşallah tabii ki Bursaspor kötü durumdayken diğer takımların en azından iyi olması Bursaspor, Bursaspor'un da e, yüzlerimizi güldürüyor diyebiliriz. En azından tebessüm ediyoruz.
E, tabii ki.
Bursa takımlarının başarılı olması zaten e, her şeyden değerli. Teşekkür ederim abi tekrardan yorumların için. Evet değerli izleyiciler, Bursaspor'un son durumunu Erdal Akçay ile birlikte e, konuşmaya çalıştık. Bursaspor futbol takımı e, ligin on birinci haftasında pazar günü e, İnegölspor'la saat on dokuzda karşı karşıya gelecek Büyükşehir Belediyesi Stadyumunda. E, bunu yeniden hatırlatmış olalım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.